Evet, bugün konumuz Cemil Meriç serisinin başlangıcından Sosyoloji Notları kitabı var. O Sosyoloji Notları kitabından ara ara altını çizdiğimiz, özetlemeye çalışacağımız Cemil Meriç bir kitabı. Cemil Meriç serisinin kitaplarından biri sosyoloji ile ilgili bir makaleyle, parça parça anlatılarla başlıyor zaten. Tamamını okumasak da zaten Cemil Meriç çok özetlenmiyor. Sadece belli vurgular üzerine duracağımızı söylüyorum. Daha önce Cemil Meriç'in tabii ilk sosyolog, ilk sosyalist Said Simon kitabı da okumuştuk ama onunla ilgili video çekmedik. Yani bazı alıntılar, enstantaneler yapacağımızı söyleyeyim. İlk yazısı sosyolojinin tarafsız bir ilim dalı olabilir mi sorusuna bir cevap aramış Cemil Meriç. Tabii Cemil Meriç böyle lafı evirip gevelemeyeden, boş cümle kurmadan net bir ifadesi var. Olur her zaman. Burada da sosyolojinin bir tarafsız bir ilim dalı olabilir mi sorusuna net bir cevap var aslında. Olamaz. Yani <laughs> sosyolojinin net bir tarafsız bir ilim dalı olamayacağına dair altlar geçecek cümleleri var. Ama baştan söyleyelim. Dediğim gibi Cemil Meriç aynı zamanda lafı eveleyip gevelememesi zaten bizim ilgimizi çeken net cümleler kurması. Ama bazen de çok öz cümleler kuruyor, bir yere atıflarda bulunuyor. Onu anlamak bazen zor oluyor. Mesela altını çizdiğim cümlelerden bazıları ideolojiler de kilise gibi yobaz yetiştirir. İdeolojilere bir sataşmış. Onlar da kiliseler gibi yobaz yetiştiren alanlardır demiş ideolojilere. Taraf tutmayan insan şahsiyeti felce uğramış insandır. Bir insan taraf tutmuyorsa şahsiyeti felce uğramıştır ifadesi Cemil Meriç'in. Yani işte ben tarafsızım, ondan biraz alayım, bundan biraz alayım. Yani sosyoloji alanında giriyorsun. Sosyolojiyle ilgili veya toplumsal konulara giriyorsun. Toplumsal konularda ondan biraz alayım, bundan şiş yansın, kebap yanmasın, şiş yanmasın, kebap yanmasın tarzı bir tarz. Cemil Meriç'in tarzı değil zaten, ondan dolayı Cemil Meriç'i seviyoruz. Eğer taraf tutmayan bir insan şahsiyeti felce uğramış insandır. Kimse tarafsız değildir ve tarafsız bir sosyoloji yoktur. Net bir şekilde bir şey çıkarıyor. İşte yok klasik şeylerin üzerinde yok sosyoloji tarafsızdırdır. İşte insanlara olayları gözlemler, olgu, olay, zırt pırt böyle hikayeler var ya. Ama taraf tutmayan bir sosyolojinin olmayacağını söylüyor. Net bir cümle. Sosyal ilimlerde uğraşan bir insanın alacağı ilk ders sosyal ilimlerin relatifliğidir. Sosyal ilim varsa bu bilimsel bilgi değildir diyor yani. Relatiftir. Yani relatif olması kişiden kişiye göre değişir. Onların aldığı derslerle onunla ilgili yorumlar vardır. Sosyal bilim az önce 2 çarpı 2 4 etmez, matematik dersi değildir demek istiyor bu yani. Net bir şekilde sosyoloji de sosyal bilimler dalı olduğu için relatif bir bilimdir.
Ama sosyal ilimler kadar yalanın cirit oynayabileceği saha yoktur. Bak net bir iş var. Sosyal ilimler yalanın cirit attığı bir alandır diyor yani. Yalan da çok vardır sosyal ilimlerde diyor. Net bir şeyini, fotoğrafını çıkarıyor. Tabii klasik muhabbetlerde şöyleydi böyleydi onlar geçiyoruz yani. Biz burada ciddi bir sosyolojik teori üzerinde bahsediyor Cemil Meriç. Bütün sosyal ilimler insan denen dişleri ve tırnakları henüz sökülmemiş olan o mahlukun suç ortaklığını yapmaktadırlar. Yani sosyal ilimler insanlar bir suç üretir. O suçun da ortaklığını sosyal ilimlere yüklerler. Orada teori üretirler. Bu teori doğruymuş gibi insanlara yaymaya çalışırlar. Doğru olanlar da vardır ama sosyal ilim varsa bu vardır zaten. Tarafsızlık yoktur. Suç da varsa, ceza da varsa, doğru da varsa, yanlış da varsa içindedir. Sosyoloji biyoloji değildir diyor. Parça parça sosyal ilimler vardır. Çünkü insanın kinlerinden, sevgilerinden soyamayız. Bir insanın kini vardır, sevgisi vardır. Yoksa insan vasfı olma özelliğini kaybeder yani. Sosyalizm bize kazandırdığı ilk vasıf bir Fransızca tabir denfiyaşın hakikati yalanlardan soyabilmektir. Yani onun demek istediği şey hakikati yalanlardan soyabilmek. Sosyoloji şunu kazandırır tabii. Hakikatla yalanlar arasındaki farkı da anlamamıza sebep olur diyor. Daha sonra sosyoloji bir ilimden çok bir metot kuruş halinde bir plajdaki kumları şekilden şekile sokan rüzgar gibi bir insan. Onun bütün değişikliğiyle tanındığı için sosyoloji, Comte'nin dediği gibi içtimai ehramın zirvesidir. Auguste Comte'u da çoğu sosyolojinin kurucusu olarak da kabul ediyor. Ama Cemil Meriç burada Said Simond'un bir şahidi olmaktan öte geçemez diye bir cümlesi var yukarı paragrafta ama tabii Auguste Comte'un burada demiş olduğu ifadeler. İnsan maymundur, tanrı olmaya yöneldi. Nietzsche'nin dediği gibi. İnsan bir maymundu, tanrı olmaya yöneldi. Bu da Nietzsche'nin insanla ilgili bir tespiti. Said Simon sosyolojiden insanın ilmi diye bahseder. İnsanın ilmi olarak nitelendiriyor Said Simon da sosyolojiyi. Comte, ihtiyar hocasının sosyal fizik dediği ilme sosyoloji der. Aslında Auguste Comte'un sosyal fizik dediği, hocasının dediği şeyi sosyoloji tabirini o kullanmıştır. Burada bazı tabirler var. İşte sapiens, bilgi bilgelik, homo sapiens, diğer canlıların el ve dil sayesinde farklılaşan insan, homo faber, alet yapan insan, homo moralis, bir ahlak konusu olan insan gibi böyle bir tanımlamalara girmiş.
Durkheim'den bahsediyor. Durkheim sosyoloji insanların acılarını dindirmeyecekse lanet olsun böyle ilme der. Durkheim'in çok sert bir tabiri var. Diyor ki insanların acısını dindirmeyecekse lanet olsun böyle bir ilme der. İlim amoraldir. İlim kendi namına işlenen cinayetin sorumlusu değildir. Tabiat kuvvetlerinin emrimize ram eden ilim diye bir Durkheim'in bir açıklamasını da Cemil Meriç özetlemiş. Tabii Cemil Meriç de burada bazı ana hatlarını çiziyoruz. Bu şeyinde. Daha sonra tenkit eleştiri kolaydır. Asıl zor olan yaratıcı olabilmektir diye bir tabiri ele almış. Daha sonra ama tenkit de bir sanattır. İnsanların en gücüdür. Sanatların en gücüdür. Yani tenkit de bir sanat olduğunu. Sainte-Beuve ve Taine'den başka tenkitçi yetişmedi buna kadar demiş. Batı'da demiş. Tenkit de önemli ama daha çok önemli olan yaratıcı olabilmek diye vurgu yapmış. 18. asır yıkar Voltaire'in kahkahalarını, zekanın bir diş gibi kemiren kahkahası inanılan ne varsa hepsini yok eder. Yani Orta Çağ'da Avrupa'nın kilise tahakkümü vesaire, daha sonra Voltaire çıkıyor, onun akılcı şeyleri falan onları yıkıyor bayağı teorilerini. Daha sonra İbn Haldun'un düşüncesiyle şeyi bağlamış, zaten alıntılar yapıyor ama bazen özel alıntılar yaptığı için medeniyetler de cemiyetler de insanlar gibi ihtiyarlar hatta ölürler cümlesini söylüyor. Bu da İbn Haldun'un bir düşüncesidir biliyorsunuz. Özetle bu makalelerin birleşmesinden oluşan bir sosyoloji notları, adı üzerinde sosyoloji notlarının oluşmasından gerek oluşan bir kitap. Sosyolojinin burada bir tarafsız olamayacağını, taraf tutmayan insanın şahsiyeti felce uğradığını, sosyal ilimler yalanların çok bol <laughs> olduğunu ama aynı zamanda teoriler üretildiğini, sosyal bilimler bir biyolojiyle aynı olmadığını, orada Auguste Comte, Saint-Simon'a vurgular, Durkheim'in vurguları vesaire onları özetlemiş. Kısaca sosyal bilimler sorusunun cevabına sosyal bilimler ve sosyoloji tarafsız bir ilim dalı olmasının imkansız olduğunu açıklamış.